Okumazsanız birileri gelir, canınıza okur. Ne kadar garip değil mi sizce de? İlk emri oku olan bir kutsal kitabın muhatapları olarak okumuyoruz ve okutmuyoruz. Okuyanlara da zaman zaman kötü gözle bakıyoruz. Kendini fetva makamı sanan hoca kılıklı birisi de iyi ki okumamışım ben diye çıkıp televizyonlarda beyanat verebiliyor. Yanmaz kefen satabiliyor. Biz de bu adamı alim sanabiliyoruz. Kişi başına düşen yıllık kitap okuma oranı gelişmiş ülkelerin onda biri, yirmide biri kadardır bizim ülkemizde. Hakeza gazete okuma oranları da aynı şekilde düşük bir ortalamada seyrediyor. Okuyanların da birçoğu zaten yıldız falları ya da spor sayfalarını okumakla yetiniyor. Gerisi fasa fiso. Neden gelişmiş okuma yazma oranı yüksek ülkelerde on senede on beş senede bir darbe olmuyor düşündünüz mü hiç? Ben söyleyeyim. Onlar akıllarını bir üst akla kiraya vermiyorlar da ondan. Niçin bütün kan ve gözyaşı savaşlar genelde İslam coğrafyasında gerçekleşiyor? Hani nerede o İslam coğrafyasının on beş, on altı, on yedinci yüzyılda dünyaya yön vermiş bilim adamları? İbn Sina'lar, Farabiler, El Cezirler, Cabir bin Hayyanlar. Ne katkı yapmış Müslüman bilim adamları son yüz yılda bu dünya bilimine? Çok da fazla katkı yaptıklarını söyleyemeyiz. Diyeceksiniz ki belki de yaptırmadılar. Neticede siz, biz, bizler okumazsak birileri de gelir canımızı okur. İş işten geçtikten sonra ağlamak, sızlamak kar etmeyecektir. Çocuklarımıza çok küçük yaşlardan itibaren okumanın çok önemli bir eylem olduğunu, hatta bunun bir vatani görev, vatan sevgisi olduğunu anlatmalıyız mutlaka. İnancın ne olursa olsun daha iyi anlayarak, öğrenerek, geliştirerek devam etmelisin hayatı. Bazı sümüklülerin de böylece gerçek yüzünü görmüş olur bütün milletimiz. Sana oku diyor Rahman ve Rahim olan. Sen onu sadece Kur'an için anlama. Sana hayatı da oku diyor. Zaman zaman insanları oku diyor. Yaşadıklarından ders çıkar. Onları da oku diyor. Oku ki sorgulayabilesin, sorabilesin. İşte o bilgiyle oku, o zaman saplarsın okuyamayanların tam yüreğinin ortasına.